Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu dersimizde Java'da çok boyutlu dizilere giriş yapacağız. Nedir bu çok boyutlu diziler? İngilizce e, multidimensional array. Şurada yazıldığı gibi e, okunuyor. Bizim e, Java'da böyle tablo halindeki verileri tutmamızı sağlayan, yani tablo halindeki derken ne demek? Şimdi şöyle bir örnek var elimde. Erkek çocuklarda boy ve kilo cetveli. Şimdi ben bu bölgedeki verileri Java'da liste halinde nasıl alacağım? Buralarda işte multidimensional array'ler, çok boyutlu array'ler işimizi görüyor. Çalışma mantıklarına bakalım. İşte benim verim burası. Ben bu veriyi aldım. Şimdi şu kısımların, yani şuradan şuraya kadar, yani şu kısımların hepsi satır. Row'larım benim. Row. Yukarıdan aşağı olan kısımlarım ise benim sütunlarım. Sütun. Column İngilizcesi. Şimdi ben bunların aslında bir haritalanma, mapleme mantığı var. Şimdi ben her zaman kodlamada sıfırdan başladığı gibi buranın değeri, yani adı şöyle, buranın ilk değeri sıfıra sıfır. Sıfır başlangıç, sıfır bitiş. Şimdi sağa kaydırdım. Sağda yine sıfırıncı satırdayım ama kolonum bir. Sağa kaydırdım, sıfırın ikinci elemanı. Şimdi buraya geldim. Şimdi şurada aş- aşağı doğru arttığım için birinci satırın sıfırıncı elemanı, birinci satırın ikinci elemanı, birinci satırın üçüncü elemanı. Bu şekilde e, çalışma mantığı Java'da. Burada bir haritalandırma var. Biz de bu şekilde çağıracağız verilerimizi. Şimdi gelin bakalım nasıl bir array tanımlayabiliyoruz. Şimdi array tanımlamayı hatırlıyoruz. Normal bir array tanımlıyorum. Unutmayalım. E, tek boyutlu bir de array diyelim şuna. Yani bir boyutlu array. New int beş elemanı olan bir boyutlu bir array tanımladık. Peki multidimensional nasıl olacak? Bakın, multidimensional aslında bir boyutlu array'ler sadece tek kolondan oluşan array'ler gibi düşünebiliriz. Yani şu şekilde bir, iki, üç, dört tablomuzda. Tek boyutlu. Yani ne oluyor bu böyle olduğunda? Burası bire sıfır, ikiye sıfır, üçe sıfır şeklinde gidiyor, dörde sıfır. Yani ne demek? Ee, tek kolonlu olduğu için sadece şuraya ben e, row sayısını yazıyorum. Yani buradaki eleman sayısını.
Sildik. Peki multidimensional'da nasıl yapacağız? Burada kaça kaçlık? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. beşe üçlük bir array'im var burada. E, diyorum ki integer. Yine şöyle tanımlayalım. Integer. Yine e, bunun çok boyutlu array olduğunu belirtmek için iki tane köşeli parantez koyuyorum. Çünkü bu benim row'umu, bu benim kolon sayımı e, belirtecek. Sonra diyorum ki tablo diyorum eşittir new integer diyorum. Yine tablo sayılarımı, yani şuranın row'u, şuranın kolonu ifade ettiğini söyledik ve değerlerimi giriyorum. Nasıl? Bakın bundan sonra bir süslü parantez açtım. Ne yaptım burada? Dedim ki şimdi aslında yazarken şu sırada yazıyoruz. Şimdi ilk şu, bu satırı yazacağım değil mi? bir yetmiş beş on. Açıyorum. Yeni bir süslü parantez, bakın süslü parantez içerisindeyim. Sonra içine bir süslü parantez açıyorum. Diyorum ki bir kaçtı hemen şöyle bakalım. bir yetmiş beş on. bir yetmiş beş on. Doğru mu? Doğru. Sonra virgül deyip altına inip iki seksen yedi on üç yazacağız. Aslında şöyle de yazabiliriz. iki seksen yedi on üç. üç doksan beş on beş. Yine yazıyorum. üç doksan beş on beş. dört sıfır üç on yedi. dört sıfır üç on yedi. sıfır üç saçma olur. Pardon, yüz üç zaten. sıfır üç ne? <laughs> on sekiz çok önemli değil. beş yüz on beş yüz on on dokuz. Bakın ben bu tabloyu birebir şekilde buraya aktardım. Hatta ben genelde şöyle yazıyorum. Sadece alt satır alıyorum. Gördüğünüz gibi bu tabloyu buraya aktarmış oldum. Peki şimdi ben aslında tabloyu oluştururken verileri girdim. Ama ben bu tablonun verilerini dışarıdan elle girmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Gelin ona da bakalım. Integer, yine aynı şekilde integer dedim. Row olduğunu, column'un birden fazla olduğunu açıkladım. Dedim ki tablo iki eşittir new integer. Benim row sayım ilk başta hep row'u temsil ediyordu. bir, iki, üç, dört, beş, beşe hop üçlük bir array oluşturuyor. İçi boş bu array'in. Peki ben bu elemana veriyi nasıl gireceğim? Burası neydi indisim? sıfıra sıfır değil mi? Diyorum ki o zaman tablo ikinin sıfıra sıfırıncı elemanı birdir. Anlatabildim mi? Aynı şekilde sıfıra bir, yetmiş beş.
sıfıra şurası bir olacak. sıfıra bir, sıfıra iki, on. Burada sadece map olarak, yani ben burada haritada yerini gösteriyorum. Diyorum ki benim e, array'lerim bir harita ve ben o tablo içinde, o haritada, şu haritada bunun konumunu belirliyorum. Belirledim. Peki ben bu çok boyutlu dizileri ekrana, yani nasıl ekrana yazdıracağım? Şimdi ona gelelim. Şimdi şu tablomuzu bir ekrana nasıl bastıracağımıza bakalım. Şimdi mantıken ne yapmamız gerekiyor? Bir for döngüsü kullanacağız, bu kesin tabii ki. Ee, ama şimdi ben şu görünüm sağlayacağım. O zaman for içine for yazacağımı anlayabiliyorum. Çünkü ben ilk bunları yazdıracağım. Bunun içinde de bunları yazdıracağım. Yani şöyle yazarsam daha iyi anlaşılır. For dedim. Int i eşittir sıfır. Neden sıfır? Ya çünkü benim indislerim sıfırdan başlıyor. I küçüktür tablo nokta length dedim. Ve dedim ki i artı artı. Bu ne demek oluyor bu bu kod ne işimize yarar bizim? Bu kod kaç kere dönecek? beş kere. Neden? Bu tablonun ilk, yani row'u beş, length dediğinde, tablonun length dediğinde bize bunun yukarıdan aşağı olan row sayısını söyleyecek. Yani beş boyutlu. beş kere dönüyorum. Tamam. Döndükten sonra da ben şu içindekiler için bir üç kere daha dönmem lazım. İçindeki verileri alayım. Diyeceğim ki bu sefer for int j eşittir sıfır, j küçüktür tablonun ilk elemanının length'i. Aslında şu, bu neden? Yani şunun boyutunu almam lazım kaç kere döneceğini. E ben bu boyutu nasıl alabilirim? E sıfırıncı elemanın length'ini aldığımda zaten hepsinin boyutları aynı. Çünkü ben e, burada bu şekilde tanımladım. Dedim ki i j artı artı dedim. Sonra dedim ki s y s o, hatta system out print ln diyelim. Ee, diyelim ki tablonun i'ninci elemanının j'nin j, fazla J, i'ye j'lik kısmını getir. Yanında da boşluk bırak. Her bir şeyden sonra da şöyle bir boşluk bırakırsak bence olur. Bir deneyelim. Evet, oldu. Bakın. bir yetmiş beş on, bir yetmiş beş on. Bakın döngüm başladı. Şöyle yapayım, yine kafamız karışmasın. Hop, ne oldu? Tamam. Kafamız karışmasın. Ne yaptım? Tablonun length'i. Tablonun boyutu ne kadar? Yani row boyutunu veriyor bu length bize. beş, bir, iki, üç, dört, beş. beş kere dönecek. I sıfır iken bir kere daha döndürdüm tablomu. Tablo sıfırıncı elemanın length'ine kadar, yani şunun boyutuna kadar. üç bunun boyutu da. Ne oldu? Ee, ilk elemanım sıfırdı. J'nin de ilk elemanı sıfır. sıfıra sıfırı yazdırdım. Sonra boşluk dedim. E, J bir oldu. Hala i'im sıfır. yetmiş beş sonra on şeklinde gitti. Ee, hatta I J yazdırmamıza gerek var mı?
Yok, gerek yok. Yani bu çok boyutlu array'lerin çalışma mantığı bu şekilde ilerliyor. Biz bu şekilde verilerimizi multidimensional, yani böyle iç içe array'lerle tutabiliyoruz. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.